Evet Duygu, önümüzde balıklı cips var.
Adamlar pembe cips yapmışlar ya. Pembe cips paketi.
Bak, bir de parmağa geçirebiliyorsun.
Ha bak, işaret parmağı.
Mesela evden çıkarken beş taneyi takıp yola çıkıyorsun.
<laughs> Doğru.
Mesela işe gidene kadar karnını doyuruyorsun.
Doğru. Bunun mantığı o demek ki.
<laughs> Aslı bayağı götürdü ya hiç.
Bence bayağı güzel yani.
Nasıl? Güzel mi? Yer misin? Ben, bana kalmadı zaten.
Güzel mi?
Dur yiyeyim bakayım nasıl bir şeymiş.
Tadı iyi.
İyi ya. Bence gayet iyi.
Güzel hatta.
Aynen, bayağı kalamar gibi.
Yani.
Yani kalamar her gün yediğimiz şey sonuçta.
Evet ama şekli gerçekten hani böyle gittiğinde e, restoran, balık restoranındaki kalamarın küçültülmüş hali gibi değil mi?
Yani.
Bence hakkını verdik ya.
Bayağı güzelmiş.
Peki. Geçiyorum bunu. Bence bu güzel. Olur bu. Japonya'ya giderseniz alın bundan.
Aynen.
Ha.
Kırmızı fasulye çorbası Jackie.
O kesin, o kesin. Orası ki Poco Sapporo.
Ondan...
Poco Sapporo.
Iı, kim kuru fasulye içer? Bu ne?
O tofu mu acaba?
Bilmiyorum.
Ne o?
Tofuysa <laughs> en kötü şey dünyadaki tofu.
Ama içinde tofu yoktur. Ama düşününce mercimek çorbasına böyle benzer ya da kuru fasulyenin çorbası gibi bir tadı olması lazım.
Kokmuyor bu be.
Vallahi mi diyorsun?
<laughs>
Çok...
Ben büyük bir beklentiyle koktuğum için kokmuyor.
Ay bu şey kokuyor. Biz bazen o hadi mutfakta bir şeyleri karıştırıyoruz blenderda.
Atsana.
Saçma sapan şeyleri.
Hadi at at tamam.
Bunun adının ne olduğunu bilmiyorum ama
Bebek kusmuğu içiyoruz.
Bu sütlaç. <laughs>
yani
Resmen blenderdan geçmiş tatlı fasulye bu.
Japon şalgamı diyebilir miyiz kendisine?
Hayır.
Kim içiyor bunu? Kim içiyor bunu? Korkunç bir şey.
Poco Sapporo hayal kırıklığı çünkü e, paketinde çorba gibi dururken içeride sütlaç çıkıyor. O yüzden şey hayal edin. Mercimek çorbasını sütlaçla karıştırınca e, hani mercimek çorbası niyetine yiyip sütlaca dönmesi gibi bir his veriyor bu.
Bir şey. Yani kısaca aslında tat değiştiren buymuş meğerse.
Evet, evet. <laughs>
Japonları biz çözdük. O zaman tebrik ederim seni Jackie. Evet, sırada bir Japon icadı olan tat değiştiren sakız var.
Japon harikası.
Bak, tat değiştiren sakız.
Ben çileklidir umuduyla <laughs> şunu alıyorum şuradan.
Çilek. Evet, çilek resmi var burada. Ben de şu elmalıyı alayım.
Ben başka bir şey deneyeyim. Sen elmayı dene, ben çilek deneyeyim o zaman.
Ha ben elma ama limon peki tamam. Deniyorum.
Ne istiyorsan onu dene. Ne istersen onu dene. Hepsi senin.
Hmm.
Şu an şekerli tadı var ilk.
Çilek var.
Ne kadar çiğnemek lazım acaba <laughs> tat değiştirene kadar?
Ne zaman değişecek?
Bak hala çilek bende şu an.
Şimdi ustanın peşinde koşmaya başladık, anladın mı?
Ve şu an koşuyorlar.
Hani elma, ben elmayım, sen çileksin.
Koşuyor.
Sen
Bunu almayın. Bu pazarlama hikaye numarası.
Yalan.
Bu yalan.
Benzedi mi acaba biraz? Yok, benzemi olmadı bu ya. Bu olmamış.
ya tatlı oldu. Tatlı olunca zaten üzüm de yani geçelim.
Bunu böyle gösterelim yakın yakın. Japonya'ya giderseniz bu bir hayal kırıklığıdır. Bunu almayın.
Almayın.
Takolu cipsle devam. Bence bu güzel olacak Duygu.
Bence de güzeldir.
Japon nachos ama.
Evet.
Nacho. Daha önce nacho.
Meksikalı Japon arkadaşlar.
Nacho.
Çok nadir görülen.
Fena değil, aynen.
Güzel.
Evet, bu güzel.
Çok yoğun çünkü sadece.
Çok, evet biraz fazla baharatlı.
Ya ben anladım da.
Bu güzel. Bu güzel. Bu bayağı güzel. Bir de bunun yanına manda yoğurdu olacak.
Bunu.
Güzel.
Arkadaşlar Japon cipsleri süper. Ay alamadı.
Cips konusunda iyiler ya.
Yani benim için olması hayatta gayet iyi olur ama olursa da ya acı seviyorum da bence bu Japon takosu olmamış ya.
Sen acı sevmiyor musun?
Ya çok yalan olmuş bence ya.
Tarihi geçmiş sandım ama Japonlar tarih de değişik yazılıyormuş.
iki bin on altı.
on dört sandım biliyor musun? Dedim acaba tarihi geçmiş takolu cips mi yiyoruz?